Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Rahmetin kaynağında her güne özel Kur'an'dan bir ayet paylaşmaya devam ediyoruz. En son Müddessir Suresinin kırk üç ve kırk dördüncü ayetlerini ele aldık. Cehennemliklerin kendilerini o korkunç azaba sürükleyen sebepleri itiraf ettiklerine şahit olduk. Önce namaz kılmadıklarını, sonra yoksulları doyurmadıklarını, ardından da batıla dalanlarla beraber olduklarını söylediler. Peki onların pişmanlık listesi burada bitiyor mu? Hayır. Şimdi Müddessir Suresinin kırk beş ve kırk altıncı ayetlerine geçiyoruz ve bu itiraflar devam ediyor. Ve hesap gününü yalanlardık. Müddessir kırk beş. Sonunda o kesin gerçekle yüz yüze geldik. Müddessir kırk altı. Burada çok büyük bir hata daha ortaya çıkıyor. Ahireti yalanlamak. Dikkat edin, cehennemliklerin saydığı hatalar zincirleme ilerliyor. Önce namazı terk etmekle başlayan gaflet, sonra yardımlaşma ve merhametin kaybolması, ardından dünyaya dalmak ve boş işlerle oyalanmak, şimdi ise ahireti inkar etmek. Bu sıralama aslında çok anlamlı. Çünkü insan ne kadar Allah'tan uzaklaşırsa o kadar dünya hayatına bağlanır ve ahireti unutur. Namazı terk etmekle başlayan gevşeklik zamanla vicdanı köreltir, kalbi katılaştırır ve sonunda kişi hesap gününü bile umursamaz hale gelir. Kur'an'da bu durum çok net bir şekilde anlatılır. Onlar hesap gününü yalanladılar. Biz de onları ağır bir azapla yakaladık. Mürselat kırk altı kırk yedi. Hesap gününü yalanlayanı gördün mü? Maun bir. Allah hesap gününü inkar edenlerin durumunu defalarca gözler önüne seriyor. Çünkü bu insanın kendi sonunu hazırladığı en büyük gafletlerden biridir. Ahireti unutan bu dünyada nasıl yaşarsa yaşasın sonuçlarının olmayacağını düşünerek hareket eder. Peki insan neden hesap gününü yalanlar? Bunun birkaç sebebi olabilir. Dünya hayatının süslü ve çekici gelmesi, günahlara alışmak ve vicdanını susturmak istemek, sadece maddi olanı görmek ve ahireti bir gerçek olarak düşünmemek, kendisini kimsenin sorgulamayacağını sanmak. Ama hesap günü gerçektir ve herkes o büyük gerçekle yüzleşecektir. Kur'an bu gerçeği şöyle anlatıyor. O gün herkes yaptıklarını karşısında bulacaktır. Zilzal yedi sekiz. Kim zerre kadar hayır yaparsa onu görür, kim zerre kadar şer işlerse onu da görür. Zilzal yedi sekiz. Bugün birçok insan Allah affeder, herkes günah işliyor, daha çok vaktim var diyerek bu büyük günü göz ardı ediyor. Ama hesap günü geldiğinde artık bahane üretme şansı olmayacak. Sonunda o kesin gerçekle yüz yüze geldik. Müddessir kırk altı. Ne kadar çarpıcı bir ifade değil mi? Kesin gerçek ifadesi ahiretin kaçınılmaz olduğunu, inkar edenlerin bile o gün gerçekle yüzleşeceğini gösteriyor. Şimdi kendimize soralım, ben gerçekten hesap gününe iman ediyor muyum? O gün geldiğinde yüzleşmek istemeyeceğim bir amel defterim var mı?
Bugün yaptıklarım hesap günü bana nasıl dönecek? Allah bu ayetlerle bize büyük bir uyarıda bulunuyor. Hesap günü kaçınılmaz. Peki biz bu gerçeğe hazır mıyız? Bu ayetlerin devamında cehennemliklerin pişmanlıkları devam ediyor. Birlikte Kur'an'ın uyarılarını anlamaya ve hayatımıza geçirmeye devam edeceğiz. Rahmetin kaynağını takip etmeyi unutmayın. Çünkü bugün hesap gününü unutanlar yarın o gerçekle yüzleşmek zorunda kalacaklar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.